Merhaba ve kişisel gelişim odaklı sohbetimize hoş geldiniz. Bugün e, dünya çapında milyonlarca insanın finansal düşünce yapısını bayağı bir etkileyen bir fenomene odaklanıyoruz. Robert T. Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabından bahsediyorum tabii ki. Bu sesli özet, kitabın gerçekten çok güzel bir özeti olacak. Yani parayla olan ilişkimizi tekrar gözden geçirmemiz için kuvvetli bir çağrı gibi. Bu sohbette şey yapacağız, kitabın ana fikirlerini bir nevi zihin haritası gibi ele alacağız. Böylece mesajların daha kolay anlaşılmasını, hani daha kalıcı olmasını sağlamayı umuyoruz. Bakalım bu harita bizi nerelere götürecek? Bu yolculukta bize eşlik edecek uzmanımız da var, değerli görüşlerini paylaşacak.
Merhabalar, ben Hasan Özkan Yıldız. Evet, Zengin Baba Yoksul Baba gibi önemli bir kitabı birlikte incelemek eee, güzel olacak gerçekten.
Harika. O zaman hemen başlayalım mı? Kitabın temel felsefesi ne aslında? Yani şu çok konuşulan zengin baba ve yoksul baba zihniyetleri. Aralarındaki temel fark nedir tam olarak?
Aslında temel fikir şaşırtıcı derecede basit ama bir o kadar da eee, kafa açıcı diyebilirim. Para için çalışmak yerine parayı kendi lehine çalıştırmak. Şimdi yoksul baba zihniyeti bildiğimiz hani o klasik yolu temsil ediyor. İyi bir eğitim al, güvenli bir iş bul, çok çalış, para biriktir falan. Zengin babaysa tamamen farklı bir oyun öğretiyor. Diyor ki, finansal zekanı geliştir, sana para getiren varlıklar, yani aktifler edin, pasif gelir akışları oluştur ve bir girişimci gibi düşün. Kiyosaki'nin belki de en çarpıcı noktalarından biri de şu. Zenginler aktif satın alırken orta sınıf borç yani yükümlülük alıyor ama bunları genelde aktif zannediyor. Kitap bu yüzden bu kadar vurdu zaten. Çok basit hikayelerle o yerleşik finansal tabulara, dogmalara meydan okuyor.
Evet, işte bu aktif ve yükümlülük ayrımı sanki kitabın omurgası gibi. Bu kavramları biraz daha açabilir miyiz? Hele o çok tartışılan kendi oturduğumuz ev meselesi. O tam olarak nerede duruyor bu denklemde? Bu konu hakikaten biraz kafa karıştırıyor sanki.
Kesinlikle en çok tartışılan, belki de yanlış anlaşılan noktalardan biri bu. Kiyosaki'nin tanımı aslında çok net. Diyor ki, aktifler cebinize para koyan her şeydir. İşte ne bileyim, kira getiren bir mülk, temettü ödeyen bir hisse senedi, bir telif hakkı geliri gibi düşünün. Yükümlülükler ise tam tersi, cebinizden para çıkaran şeyler. Oturduğunuz evin kredisi mesela, araba taksitleri, kredi kartı borçları. Oturduğunuz eve gelirsek, eğer size düzenli bir nakit akışı sağlamıyorsa, yani gelir getirmiyorsa, aksine sürekli cebinizden para götürüyorsa, kredi, vergi, aidat, bakım masrafı gibi, Kiyosaki'ye göre bu bir yükümlülüktür. Burada önemli olan şey, o varlığın değerinin ileride artma potansiyeli değil, şu anki nakit akışı. Kilit nokta bu.
Bu da bizi işte o zengin babanın sürekli vurguladığı finansal zeka kavramına getiriyor aslında. Yani paranın nasıl çalıştığını anlamak, yatırım stratejilerini bilmek, vergi yasalarını kendi avantajına kullanmak gibi. Bayağı e, pratik bilgiler içeriyor bu zeka. Sadece maaşa odaklanmaktan çok daha öte bir şey.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani mesele sadece bir şeye sahip olmak değil, o şeyin size aktif olarak para kazandırıp kazandırmadığı. Peki gelelim şu meşhur fare yarışına, yani rat race. Bu sürekli çalışma, kazanma, harcama, borç ödeme döngüsü. Sanırım hepimiz az ya da çok bunu deneyimliyoruz, değil mi? Kiyosaki bu kapandan çıkmak için ne öneriyor? Somut bir yol var mı?
Fare yarışı tam olarak o işte, dediğiniz gibi. Daha çok kazan, daha çok harca, daha yüksek bir yaşam standardına alış, sonra o standardı korumak için daha da çok kazanmak zorunda kal. Tam bir kısır döngü. Kiyosaki'nin çıkış yolu önerisi ise şu. Maaşlı işinizden gelen parayı sadece faturaları ödemek ve yaşamı sürdürmek için değil, aynı zamanda size düzenli pasif gelir getirecek aktifler satın almak için kullanın. Yani bir nevi yatırım yapın diyor. Şöyle düşünün, gündüz çalıştığınız iş faturalarınızı ödüyor, evet. Ama sizin asıl işiniz akşamları veya hafta sonları o aktif sütununuzu inşa etmek olmalı. Buradaki amaç ne? Zamanla bu aktiflerden gelen pasif gelirin sizin aylık yaşam giderlerinizi tamamen karşılar hale gelmesi. İşte o noktaya ulaştığınızda finansal olarak özgürleşiyor ve isterseniz fare yarışını terk edebiliyorsunuz.
En sık takıldığı zihinsel engeller neler? Hangimiz bu korkularla, bahanelerle boğuşmuyoruz ki zaman zaman?
Evet, evet. Kiyosaki bu zihinsel engellerin altını kalın çizgilerle çiziyor. Beş tane ana engel tanımlıyor aslında. Birincisi ve belki de en yaygını korku. Özellikle para kaybetme korkusu. Bu yüzden insanlar yatırım yapmaktan, yeni bir iş denemekten çekiniyorlar. İkincisi kuşkuculuk ya da hani alaycılık diyelim. Ya bu işler bana göre değil, bu kadar basit olsa herkes yapardı gibi düşüncelerle fırsatları baştan reddetmek. Üçüncüsü tembellik. Burada fiziksel tembellikten ziyade e, finansal konuları öğrenme, araştırma veya harekete geçme konusundaki isteksizlik, erteleme hali kastediliyor. Hani aman kim uğraşacak şimdi durumu. Dördüncüsü kötü alışkanlıklar. Özellikle harcama alışkanlıkları çok kritik. Ve tabii önce faturaları öde, sonra borçları öde, e, kalırsa kendine bir şeyler yaparsın alışkanlığı.
Kiyosaki tam tersini söylüyor. Önce kendini öde diyor. Beşincisi ise kibir ya da bilmişlik. Yani finansal konularda her şeyi bildiğini sanmak, yeni fikirlere, farklı bakış açılarına tamamen kapalı olmak, işte bu beş engeli fark edip aşmak, finansal yolculukta gerçekten çok kritik adımlar.
Kitap, evet, çok popüler, çok etkili ama bazı eleştiriler de yok değil, değil mi? Özellikle Zengin Baba karakterinin gerçek olup olmadığı ya da yazarın kendi finansal geçmişi hakkında bazı soru işaretleri dile getiriliyor sanırım. Meraklısı için bu konuda neler söyleyebiliriz?
Evet, bu eleştiriler var ve bunlar da önemli aslında. Zengin Baba karakterinin tamamen kurgusal olabileceği, hatta belki birkaç farklı kişinin birleşimi olduğu yönünde ciddi iddialar var. Kiyosaki de bu konuda biraz muğlak konuşuyor genelde. Ayrıca kendi şirketlerinden birinin iki bin on iki yılında iflas başvurusunda bulunması da sıkça gündeme getirilen bir eleştiri noktası. Ama e, şunu da belirtmek lazım, bu eleştiriler bir kenara, kitabın verdiği temel mesajın gücü hala yerinde duruyor bence. Yani paraya bakış açısını değiştirme gerekliliği, finansal okuryazarlığın ve eğitimin önemi, aktiflere ve pasif gelire odaklanma gibi prensipler, bunlar hala çok geçerli ve gerçekten milyonlarca insan için bir tür finansal aydınlanma yaşattı bu kitap. Önemli olan belki de kitaptaki bilgileri olduğu gibi körü körüne almak yerine eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirip kendi özel durumunuza, kendi hedeflerinize uyarlamak.
Çok teşekkürler bu dengeli bakış açısı için. Özetleyecek olursak ana fikir sanırım şu: finansal zekamızı geliştirip bize gelir getiren aktifler biriktirerek sürekli para için çalışmaktan çıkıp paranın bizim için çalıştığı bir düzen kurmaya odaklanmak. Peki, sizi dinleyenlere son bir düşünce tohumu ekelim o zaman. Kendi aktif sütununuzu oluşturmaya başlamak adına mevcut koşullarınızda bugün bu fikirlerden yola çıkarak atabileceğiniz en küçük ama somut adım ne olabilir sizce? Düşüncelerinizi, belki de bu küçük adımlarınızı yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Eğer bu sohbeti faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve tabii yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.